Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağım.
Rare.
Oh my god. Brawl Stars oynayacağım. Şöyle hızlıca karakterimi seçeyim. Hangi arana? Colt alayım.
Check out my watch out, here I come.
Hemen şöyle ilk videom arkadaşlar. Aa, karşıda Ahmet Suri var.
Time for trouble.
Benim yanımda da Saudi Ahmet var. Aralarında tek fark ne biliyor musun? Birisi Saudi, diğeri Suri. Çili çili bom bom bom. Benim ne kadar pro bir oyuncu olduğumu görsünler. Hayır.
Brock is over.
Ben bu arada Brawl Stars'ı iğrenç bir derecede kötü oynuyorum. Haberiniz olsun. Neden?
Cheater!
Sanki üç yaşındaki kardeşimle oynasam gibi oynuyorum ama, ama ben
I want my mommy!
bu Kübra Baba Pro ölmezse, eğer bu eli kazanırsak Kübra'yı bulup ona Dubai Chocolate vereceğim. Bak böyle aksesuar falan bassaydı Dubai Chocolate'ı hak ederdi. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Çoğunlukla bizim sınıftaki kişiler abone olacağı için eğer e, yorum yazan, bu videoya yorum at atan kişileri çarka ekleyeceğim.
Too pretty for pain!
E, bu on saat içinde çarka ekleyeceğim. E, pardon on saat diyorum, bir gün içinde çarka ekleyip çevireceğim. Bunu da bir kayıt altına alacağım. Kısa video olarak atacağım. Kim çıkarsa ona sınıfta ne vereceğim? Dubai Chocolate olmaz. Karamio. Karamio, evet. Karamio vereceğim. Hmm. Karamio'yu kim sevmez? Bu ne lan?
Oh, çok uzun atmayacağım videoyu. Bir beş dakika olsun kapatırız. Neyse. Ee, yüzümü gösterir miyim videolarda, gösterebilirim bilmiyorum.
So awesome.
I could do this if I wanted to.
Ah. Tam sıfır dokuz. Hadi efsanevi. Nı nı e e e hoppa. Bam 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 bam. Şunu biriktiriyorum arkadaşlar. Şunu alacağım. Ve sonra pardon, dükkandaki bu kostümü alacağım. Şu an bende gözükmüyor. Ama search gelirse tam burada search kostümü verilecek bana. Balas. Bu ne la, doksan dokuz yazıyor. Party party party. Party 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 party. Ne alsam? Ya yarım saattir böyle geziniyorum ya. Alayım birleriyle Lowry.
Rule the world! Follow the rules!
Hmm.
Optimism boost!
Oh, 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 oh.
You chose me as a victim! I am honored! Successfully applied twenty-five thousand seven hundred fifty-six rules of success.
Hmm. Tamam. Ultisi oldu. Oo. Koçum benim.
fifty-six rules of success.
Görüşürüz arkadaşlar. İki dakika videoyu durdurmak zorunda kaldım. Görüşürüz. Bir dahaki videoda sizi bekliyorum. Dediğim gibi çark çark çevireceğim. Yorum atmayı unutmayın.